Demek ki birisi öldüm diye bir şey söyledi, yalan attı ortaya. Cami cemaati de ona inandı. O yüzden böyle hortlak diye kaçıp durdular. Hey Allah'ım ya. Neyse birazcık kafayı dinleyeyim, yatayım uyuyayım ya. Öf. Böyle mi yatayım böyle? Ne oluyor ya? Lan. Bu ne oğlum? Niye cübbe sarıklıyım ben ya? Allah Allah. Bu ne be? Cami hocası mıyım? Din hocası mı? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum bana? Kendine gel. Böyle bir şey olur mu ya? Saçma sapan. Ulan hem din hocası hem de imam mıyım ben ya? Tövbe estağfurullah. İyice gitti kafaya. Yok abi yok, ben kimim ya? Kimim ya? Öyle bir şey var mı ya? Kafayı yiyeceğim.
Günaydın Ahmet.
Ha, günaydın.
Şey diyorum ben bir eve gidip geleyim. Birkaç parça eşya alayım gerçi. Hiç gitmek istemiyorum eve.
Yapma öyle. Onlar da senin ailen, merak ederler.
Tamam gideceğim dedim ya Ziya Hoca.
Ziya Hoca.
Şey yani Ahmet demek istemiştim.
Melis, sen benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Yok canım niye ben senden bir şey saklayayım? Yani ne demek istediğini tam anlayamadım.
Neyse. Ya şu anahtarı al. Belki gelirsin, ben evde olmam. Sende kalsın o yedeği.
Teşekkür ederim. Çok iyisin.
Bir şey değil. Bu kız benden bir şey saklıyor. Ama ne? Kara Faruk muyum, Ahmet Hoca mıyım, Ziya Hoca mıyım? Kimim lan ben? Kim? Bunu öğrenmeden olmayacak. Bunu öğrenmem lazım.